Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en küçük canlıları, karıncalar hakkında bilinmeyenleri anlatacağım. Karıncalar hakkında daha önce hiç duymadığınız 17 ilginç bilgiyi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Videomuza geçelim isterseniz. Karıncalar farklı türlerde olup dünyanın her yerinde ve farklı şekillerde yaşarlar. Toplamda 35 bine yakın karınca türü vardır ve bunların sadece 9 bine yakın keşfedilmiştir. Karıncalarının soylarının yaklaşık 100 milyon yıl kadar önce yaşayan yaban arılarından geldiği düşünülmektedir. Karıncaların arılar gibi iğneye sahip oldukları ve sonradan evrimleştikleri düşünülmektedir. Karıncaların uzunlukları türlerine göre değişiklik göstermektedir. En küçüğü 0.1 mm iken en büyüğü 2.5 santimetredir. Karıncaların bildiğimizden daha çok renkleri vardır. Sadece siyah ve kahverengi ile sınırlı olmayıp mavi, mor, sarı, kırmızı gibi renkler de vardır. Karıncalar koloni halinde yaşarlar ve her bir karıncanın farklı bir işlevi vardır. Yani farklı bir görevi vardır. Görevlerine göre işçi karınca, köle yapıncı karıncalar, kraliçe karınca, erkek karınca, ahşap karıncalar, yaprak kesen karıncalar, petek karıncaların gibi isimler alırlar. Koloni merkezinde kraliçe karınca yaşar. Kraliçe karınca diğer karıncalara oranla daha büyüktür. Ayrıca dünyadaki bütün karıncaların toplam ağırlığı insanlarınkinden fazladır. Burada çok dikkat edelim arkadaşlar. Karıncaların toplam ağırlığı insanların ağırlığından fazlaymış. Çok ilginç. Bir karınca kolonisi bir yıl içinde 10 milyondan fazla böceği katledebilir. Aslında karıncalar bildiğimiz tüm yırtıcı hayvanlardan daha fazla et tüketirler. Karıncalar besinleri bireysel değil, ortak bir şekilde tüketirler. Sıvı besinleri kursaklarında saklayarak yuvalarına götürürler. Yani Ağustos böceğiyle karınca hikayesi vardı ya arkadaşlar. Evet, karıncalar gördüğünüz gibi çalışkan hayvanlardır. Yiyecekleri besinleri saklayarak yuvalarına götürüyorlarmış kursaklarında. Gerçekten ilginç. Karıncalar kendilerine göre hafif olan besinleri tek başlarına taşıyabilirken ağır olan besinleri toplu halde yardımlaşarak taşırlar. Karıncaların yuvaları karmaşık bir sistemden ve tünellerden oluşur. Bazen geçici olarak boşluklardan faydalanırlar. Bir karınca yuvasında yumurtaların bırakıldığı odalar, yemek depoları, çöp biriktirme odaları, havalandırma sistemleri, acil çıkışlar, köprüler, bağlantılar, kavşaklar yer almaktadır. Yaşadığımız çoğu şehirden daha düzenli bir şekilde tasarlanmıştır. İşte Allah'ın yarattığı kul karınca küçük görünüyor ama en az insan kadar görev yapıyor. Gerçekten ilginç.
Karıncalar kış uykusuna yatarlar. Kasım ayında uyumaya başlayıp Mayıs ayında uykudan kalkarlar. Karıncaların ömürleri 45 ila 60 gün arasındadır. Tüm böcekler arasında en iyi beyin onlarınkidir. Yani çok zekidirler. Kendi ağırlıklarının 30 katı fazla ağırlığı kaldırabilirler. Evet, kendi ağırlıklarından 30 katı fazla ağırlığı kaldırabilirler arkadaşlar. Baş aşağı durabilirler karıncalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere karıncalar hakkında bilinmeyenlerden bahsettim. Karıncalar hakkında daha önce hiç duymadığınız 17 ilginç bilgiden bahsettim. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.